Bugün neredeyim? Bugün Syedra Antik Kenti'ndeyim. Alanya'ya çok yakın bir antik kent burası. İlk defa geldim ama bayıldım. Daha önce ismini çok duyduğum bir antik kentti. Ee, ben videoları takip ediyorsanız bildiğiniz gibi klasik bir anlatım yapmıyorum. Daha çok kentin hikayelerine odaklanmayı seviyorum. Ve Syedra'dan bahsedeceksek bahsedeceğimiz en önemli konu bu bölgenin korsanları. Çünkü bu kentte yaşayan halk yüzlerce yıl boyunca korsanlardan çok çekmiş. Öyle ki ta Klaros'a gitmişler, Apollon tapınağına gitmişler. Oradan bir kehanette bulunmasını istemişler Apollon rahiplerinden. Apollon rahipleri de demiş ki kana susamış bir Ares heykeli yapın. Bu Ares heykelini tirsoslarla, yani ucu kozalaklı asalarla dövün. Bu Ares heykeli aynı zamanda Tanrı Hermes tarafından zincirlenmiş olsun. Ve bu Ares heykeli, yani bu zincirlenen Ares de Dike'ye, yani adalet tanrıçasından af diler şekilde betimlensin demiş. Gerçekten de e, Syedralılar bu heykeli kente dikmişler. Çünkü Ares'le korsanların bir bağlantısı var. Bildiğiniz gibi Ares bir savaş tanrısı, savaş tanrısı ve biraz karışıklığı da seven bir tanrı. O yüzden korsanlar tarafından tapınım da gördüğü düşünülüyor. Fakat rahipler şunu da eklemişler sonrasında. Siz bu heykeli dikeceksiniz ama aynı zamanda korsanlara da en ağır cezaları vermekten çekinmeyin demişler. Ve e, Syedralıları korsanlarla mücadeleye bir bakıma teşvik etmişler. Fakat bu yeterli olmuş mu? Olmamış. Ee, Roma konsülleri buraya çok sık şekilde gelmiş. Roma hem Cumhuriyet döneminde, sonrasında gerekse İmparatorluk döneminde buna devam edecek. Buraya çok önemli generallerini göndermiş, hem de defalarca kere. Gelen en önemli kişilerden birisi ki Pompeius Magnus, yani Büyük Pompey, Roma'nın en önemli kahramanlarından, en önemli generallerinden birisi. İşte İspanya'da çok büyük toprakları olan çok zengin bir general. Buraya milattan önce altmış yedi yılında geliyor, olağanüstü yetkilerle geliyor. Roma Senatosu demiş ki Büyük Pompey'e, bizden ne dilersen dile, sınırsız para, sınırsız yetki veriyoruz sana, yeter ki bu Doğu Akdeniz'deki korsan sorununu çöz. Neden? Çünkü burası aynı zamanda Mısır'a da giden yol. Burayı bir otoban gibi düşünebilirsiniz. Buradan, yani buranın ticareti kesildiği anda ne Mısır'dan tahıl gelebiliyor, ne Suriye taraflarından zeytin ve dokumalar gelebiliyor. Yani Roma kentinde bir açlık baş gösteriyor. O yüzden Roma'nın, Roma halkının karnının doyması için bu gördüğünüz deniz yolu çok önemli. Korsanlar da sürekli olarak bu deniz yolunu kesmişler. Neden burada pek fazla korsan var? Çünkü korsanların burada barınması kolay. Birincisi çok fazla sayıda koy var. İkincisi her yer ahşap, odun dolu. Gemilerine bakımı çok hızlı bir şekilde ya da gemi yeni gemi yapımlarını, istersen şöyle bir ilerleyebiliriz kanka, yapabiliyorlar. Aynı şekilde bu korsanlar bu koylara dediğim gibi çok rahatlıkla girip çıkabiliyorlar. Bir de antik dönemde, Roma döneminde özellikle pusula teknolojisi, navigasyon olmadığı için bu insanlar mecburen ne yapıyorlar? Denizciler kıyıları takip etmek zorundalar. E siz kıyıları takip ederek geldiğinizde şurada ıssız bir koyda korsanlara yakalanma şansınız çok fazla. İşte o yüzden bu bölgenin tarih boyunca korsanı bitmemiş. Özellikle de Roma döneminde çok korsanlardan çekmiş bir kent burası. İşte milattan sonra altmış yedi yılında Pompey Magnus buraya geliyor. üç yıl Senato Pompey Magnus'a süre veriyor. Pompey Magnus kırk gün gibi kısa bir sürede Taş taş üstünde, baş baş üstünde bırakmayarak tüm bu kıyıları temizliyor. Yeni düzenlemeler yaparak Roma'ya dönüyor. Roma'ya döndüğünde tabii çok büyük bir kahraman zaten. Daha büyük, daha şan şöhret sahibi olarak Roma'ya dönüyor. Fakat orada artık bir rakibi var. Kim var? Julius Caesar var. Meşhur Sezar'ımız artık tarih sahnesine o dönemde çıkmaya başlamış. Sonrasında Roma'da iç savaş çıkacak derken milattan önce kırk sekiz yılına geleceğiz. Pharsalus Savaşı'na Pompey Magnus ve Senato orduları Sezar'ın ordularına yenilecekler. Ve Pompey Yunanistan'dan önce Midilli'ye, yani Lesbos adasına kaçacak. Sonrasında da Mısır'a gitmek için bu kente uğrayacak. Yani belki de bu caddeden o da yürüdü. Şu anda benim yürüdüğüm caddeden. O yüzden Büyük Pompey'in yürümüş olabileceği bir caddede yürümek benim için çok büyük bir keyif. Ee, işte Pompey Magnus burayı adlandırırken diyor ki burası e, Kilikya bölgesi, Kilikya bölgesinde e, ufak bir kayalık olarak, sadece bir kayalık olarak betimliyor. E, gerçekten de baktığımız zaman denize nazır, kayalık üstüne kurulu çok güzel bir kent burası. İşte buradan sonra Pompey Magnus nereye gidecek? Mısır'a gidecek. Çünkü Mısır'a çok büyük oranda borç vermiş. Ee, bu borçları tahsil edecek, yeni ordu kuracak, bu amaçla gidiyor. Fakat düşenin dostu olmaz. Düşen <laughs> Pompey Mısırlılar da bir tekme vuruyorlar ve Pompey daha gemiden iner inmez öldürülüyor. Borcum bizi ilgilendirmez kardeş demeye getiriliyor ama sonradan Sezar o borcu bir şekilde Mısır'da kan döke döke tahsil edecek. Konumuz o değil, konumuz burada Pompey'in de zamanında gelmiş olması. Çok önemli bir uğrak limanı çünkü burası. Ee, Akdeniz ticaretinin önemli noktalarından birisi. Burası zaten gördüğünüz gibi bütün Koya'da, Alanya Körfezi'ne de hakim bir yer. Ee, korsanlardan çok çekmiş. Bu kentte oyunlar düzenleniyor. Vakti zamanında dört tane oyun düzenleniyor. Biliyoruz mesela Ladiki oyunu var. Ee, en önemli oyunlardan. dört yılda bir düzenleniyor. Bu oyunların hepsinde üç tane spor var. Boks var. E, pankratyon denen bir e, nasıl diyeyim e, bir çok vahşi bir güreş var. Bir de bir bilek güreşine benzer bir oyun var. Benzer şekilde üç tane oyunun biz bu oyun, e, kentte düzenlendiğini biliyoruz. Bu kent korsanlardan o kadar çekmiş ki kentte e, isim bırakmış önemli kişiler bile kentin Eirenarkosları. Eirenarkoslar kim? Kentin asayişini sağlamakla görevli kişiler. İşte kentin asayişini sağlıyorlar, gerekli cezaları veren kişiler. Kentin duvarlarına isimleri yazılmış ki biz günümüzde bu isimleri bilebiliyoruz. Bir de burada Roma'nın şöyle bir politikası var. Emekli askerleri buraya göndermiş. Mesela bunlardan e, bildiğimiz kişiler var. Mesela Makedonya'nın beşinci lejyonunda savaşan, e, yanılmıyorsam Gaius e, Maximus isimli bir lejyoner var mesela. O buraya gelmiş. Burada onun mezarından mesela onu bilebiliyoruz ya da yazıtından onu bilebiliyoruz. Yani e, Romalılaştırmaya da çalıştığı, Roma'nın çok önem verdiği kentlerden birisi ama ne yazık ki korsan probleminden <laughs> dolayı belini bir türlü doğrultamamış kentlerden birisi de burası. Yani e, Syedra ile ilgili muhteşem şeyler anlatabiliriz. Yani hamamdaki mozaikleri apayrı bir şey, o Herakles mozaikleri fark ettiyseniz orada da bir güç atfı var. Yani e, gene bunu ben korsan sorununa bağlamak istiyorum. Sürekli böyle diri kalmaya çalışan, güçlü kalmaya çalışan kentlerden birisi burası. Ama e, Syedra ile ilgili bilmemiz gereken en önemli şeylerden birisi bence dediğim gibi buranın korsan sorunu ve yüzlerce yıl boyunca korsanlardan çektiği çile.